Kim öldü? Lan ne oldu oyuna?
Lan bizim haberimiz yok.
Okan bilmiyor.
Oyunda taç taşıma diye bir şey varmış. Sabahtan beri Okan'da duruyormuş.
Ne var?
Gidip almamız lazım şu an onu.
Oo.
Ne varmış? Koydu.
<laughs> Ne olduğunu bilmiyor ama.
Hiç bak daha cevap daha daha cevap almadı bak ne varmış <laughs> direkt koydum diye bağırıyorum.
Atarlar böyle. Lan niye öbür ellerde bir şey yoktu o zaman?
Ya vurma bir adam.
Oğlum bak anlaşabiliriz, vurma gerizekalı. Tamam önden ben gideceğim ama ikinciyi sen atlar.
Al. <laughs>
Siz gidin ben geleceğim.
Mal bu kırılan değil, dümdüz yürüyeceksin. İlk, ilk giden kazanır.
Nasıl ilk giden kazanır?
Hızlı yarışma koş.
Önce ben.
Güvenmiyorum size.
Gel lan buraya.
Bırak. Bırak.
Gel lan buraya. Gel. Lan.
Lan nereden? Ahmet.
Lan gel.
Ne bağırıyorsun? Ya bir iniş ölüm ya.
Hadi ya. Aha.
Oğlum Allah seni.
Sıkma artık.
Okan yangını yangın düştü
Yangın var, dur dur.
Lan yangını niye söndürmüyorsun?
her yere ateş ediyor ya.
Ha pardon.
Yangını söndür.
Zahid ilk sen geç.
<laughs> Tam bir gerizekalı ya. <laughs> Ha jet ski'yle gidek gel. Kimin vapuruysa. Ama güzel cafcaflıymış.
Orada bir yaramaz avratlar vardı şimdi.
<laughs> Eee gidek de.
Varsa eder diye.
Söylüyor ne? O yüzden. O ses neydi amına koyayım, klip alacağım ya. Ay.
Musti.
Musti.
Sikeceğim olmuyor ya. Sikeceğim.
Lan adamım kaçtı la, adam kaçtı. Ben bunu boşa mı yaptım? Neyse Emirhan'ı götüreyim.
Yapmazsan kaç.
Emirhan şunu yesene.
Sağ ol.
<laughs> Dilenci ya.
Ulan ne götürüyorsun onu?
<laughs> Yesin çöpte uyuyor adam.
<laughs> Orhan gibi ben çıktık la bu dükkandan.
Amına koydum çocuklar dondurmam.
<laughs> Nereye attın ya?
Oo.